Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kombinin beyni. Daha doğrusu benim için kombinin beyni olarak geçecek bir parçadan görsel aldık. Sizlerle paylaşacağız. Şimdi söküyoruz. Bu bahsettiğim parça kombinin filtresi arkadaşlar. Benim gözümde kombinin beyni neresi derseniz benim için kombinin filtresidir. Niçin öyle diyorum? Kombinin filtresi çamurdan dolayı tıkandığı zaman kombi neredeyse bütün fonksiyonlarını yitiriyor. Bakın görseldeki, videodaki filtreyi görüyorsunuz. Bu şu an %100 tıkanmış vaziyette. Böyle olduğu zaman kombi kışlık konumda çalışmıyor. Bazen musluk konumunda da çalışmıyor veya kısa kısa çalışıyor. Bu da hem verimin düşmesini, hem ısı kaybı, hem maddi kayıp olarak size geri dönüş yapıyor. Artı kombi düzgün devir daim yapamadığı için devir daim motoruna aşırı yük biniyor. Zorlandığı için devir daim motoru yanabiliyor. 3 yollu vana motoruna bazen zarar verebiliyor. Kombinin birçok parçasının arızalı gibi gözükmesine, arıza olmadığı halde arıza varmış gibi gözükmesine sebep olabiliyor. Bunu belli periyotlarda kışa girerken ve kış ortasında çıkarıp yıkayıp geri takmak gerekiyor. Benim için dediğim gibi kombinin beyni neresi derseniz kombinin filtresidir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz.